Koi balıklarıyla güzel bir başlangıç. Bunlar farklı, fazla renkli değil, daha güzel renkli olanları da var. Muhtemelen onlardan da göreceğiz ileride. Burası Tropical Garden'mış. Şu anda um, tam olarak Butterfly Museum'dayız. Açık Hava Müzesi. Um, Butterfly Bahçesi. Burada hayvanlar varmış. Ama çok bir hayvan olduğunu zannetmiyorum. Çünkü burasının asıl işlevi kelebekler. Vuru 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 vuru. Hindi kalabalığa girmiş, ne demiş? Bunlar espriden anlamıyor. Uuu. Iguana. Burada ne var? Çöp. Polonya'da bunları satıyorlar ya. Ben bunu alıp yemiştim vallahi. <laughs> Burada sergiliyorlar. Uuu, çok güzel gözüküyor. Butterfly'ları gördüm. Telle kapatmışlar. Gözükebiliyor. Böyle doğru ilerliyoruz. Bir adet baykuş. Merhaba. Hadi çevir kafanı yüz seksen derece. Ya da üç yüz altmış derece. Jarak Bali. Merhaba güzel kuşlar. Of, işte burada. Güzel dediğim koi balıklarının büyük versiyonu. Çok büyükler, çok iyiler. İçeride kuş da var. Ama biz asıl kelebek bahçesine gidiyoruz. Uf.
Bu çok güzel. Çok güzelsin. Sen nereye gidiyorsun? Turuncu. <laughs> Merhaba.
Wow. Wow.
Hello.
Hello.
Look inside.
Cocoon. Cocoon ne oğlum ya? Are they alive?
Yeah, it's just still alive. But it's a moth actually, a butterfly. All of those. So they kind of.
Like this looks like a vegetable or something. They're in larva?
Oh, this is the cocoon.
Okay.
They before become a big one. That are biggest one they will be born in there.
Uh-huh.
But they have, yeah, more here.
I think this is alive, right? Wow. So, okay, they are, they are in the cocoon. Okay, makes sense. Wow.
You try hold it?
No, I don't want to hold it. It looks sad.
But this one after the hats, this one they cannot live very long. This one they just live for five days and they die.
Really? Five days only.
Yep.
My God.
Because after they're born, this one they got no mouth, no proboscis. It's like they don't eat or drink anything. They just born to breathe and then die.
Ouch.
That's very much to sad. Eh?
Uh,